Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, sizinle Minecraft oynayacağız.
Kuzenim.
Yine daha eskilerden gelmiştim geçen günlerde. Sevmişsiniz, bayağı izlemişsiniz benim videolarımı da.
Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle azıcık gideceğim arkadaşlar. Aa, orada köy mü? Muzo kuzenim, hemen gel buraya, köy buldum.
Valla.
Köy buldum, yemin ederim köy buldum.
Aha, gerçekten köy. Oğlum biz de ne şanslıyız lan. Çoğu şeylerimizde köy buluyoruz. Madencisi var mı?
Bakacağım hemen. Evet var. Oha olamaz.
Elmas çıkarsa senin olsun, öbürleri benim.
Tamam. Arkadaşlar bu yemin ederim ki kurgu değil. Allah belamızı versin. Şans elmas da çıkabilir. Vallahi bilmiyorum. Allah yalvarırım ya Rabbi. Sen duamı kabul et. Lütfen hemen. Ona ne? 3 tane elmas.
Öbürleri benim.
Ya Rabbim şükürler olsun. Ya Rabbim.
Baltayı bana ver.
Odun kıracağım. Ekmeği al.
Oğlum zaten sen yapacaksın. Senin elmasların var.
Atı yerini de alalım. Ekmeği alsana. Aldın mı? Atı yerini sen mi aldın? Ha.
Evet.
Ben odun kırmaya gidiyorum.
Gidersen git.
Nereye gideceğim? Tamam. Şu arkamızda yerler var. Sen yemek yapacaksın ha?
Evet.
Tamam, yemek yapalım.
Şurada saman balyalar var. Ekmek yapacağım.
Bu balta kırılana kadar odun toparlayacağım arkadaşlar. Sonra çölden kum toplarız. Evimizin camlarını yaparız. Aa, keşke yerimiz olsaydı. At buldum.
Zırh var ama.
Evet, zırh var. Bayağı bir odun toplamam lazım.
Çölde piramit var mıdır ki?
Bilmem, gitmek lazım.
Piramitlerde normalde çıkar ya.
Sen gezsene.
Hı?
Gez istiyorsan.
Olur. Yemekleri toplayayım.
Yanına yemek de al. Namaza giden oldu mu arkadaşlar? Yorumlarda bekliyorum.
Biz o yüzden videoyu biraz geç attık.
Evet.
Normalde daha erken gelecektim. Yiğit al yemek vereyim. Neredesin?
Dur geliyorum. Bir dakika.
Çünkü ben keşfe çıkacağım. Yemeği sana şimdi vereyim de.
Saman balyalarını kırdın mı?
Hı hı. Sen havuçla atıyorum sana 60 tane havuç.
Havuç yeter bana. Öbür sendeki iki tane ekmeği hadi alsana.
Oğlum ekmeklerle birleşti bunlar.
Hı hı.
Ben kasmayla piramit ayıracağım. Canavar çıkarsa kasmayla vur.
Kılıç yapar mısın?
Piramit yanımızda çöl vardı ya, o yüzden piramit var mıdır diye düşündüm.
Ben bayağı bir odun kıracağım arkadaşlar yani.
Şansımız yüksek. Bu sürümle de çok fazla köy kolaylaşıyor. <laughs>
Bu ağaç da ne büyükmüş ya.
Bitmedi mi?
Daha yukarılarda daha var da.
Arkadaşlar bu arada öbür videolarda benim sesim gelmemiş.
Tamam.
Yani onun için özür dilerim de. Şimdiki videolarda sesim geliyor. Umarım daha video çekmedim. Bir tane video çektim de onda geliyordu. Umarım bu videoda geliyordur.
3 tane elmasımız var.
Çünkü o videoda bir sürü konuşma geçmişti. Yiğit onunla balta mı yapacaksın kazma mı?
Kazma yapacağım da daha yapmayacağım. Madene daha girmeyeceğiz değil mi?
Ben girmeyi hiç düşünmedim.
Gireceğiz mi madene? Yoksa madene girmeyelim. Yukarıdan mı duralım?
Ya bu bölüm bütün kadar duyalım.
Evet, ikinci bölüme madene giriyoruz.
Yiğit.
Efendim.
Biz bunu bir craft haline mi getirelim yoksa part part mı?
Part part yapalım ya. Oo, atçık bey, atçık bey.
Oğlum piramit buldum sana.
Yemin et.
Bilmiyorum. Piramite benziyor.
Ben de çubuk buldum yerde. Aa, at. Atı öldüreyim arkadaşlar. Belki de çıkar.
Hakikaten piramit mi lan bu? Evet piramit buldum.
Arkadaşlar hemen ona ışınlanıyorum.
Işınlanma oğlum.
Sen ölmesin değil mi?
Ölmem. Umarım.
Ne buldun?
Daha içine girmedim ki. TNT'sini hemen kıyayım da patlamaz.
Olamaz. Kasalarına bak hemen.
Bakacağım.
İnşallah güzel şeyler vardır.
Zümrüt çıktı.
Zümrüt mü?
Hı hı.
Onu al. Köylülerle takas yaparız.
Evet.
Kemikleri de al. Bir de şeyleri de al.
Şey.
Neydi onların adı? İplik.
İpler.
İpleri de al. Çünkü onunla da ok yaparız.
Evet, at zırhı çıktı.
Öbür at zırhı çıktı. Kumlar da al da çıkarken kullanırız.
Altın elma.
Altın elma çıktı. Evet. Büyülü mü?
Bir. Hadi son sandıktan demir çıktı. Bunlarla kılıç yapacağım.
Kaç tane demir?
2.
Ha.
21 tane ip oldu lan.
Onu ver de ben çok amaçlı bir şey yapacağım.
Ne yapacağım?
<laughs>
Benim gibi tüfek yapma da.
Arkadaşlar öbür videolarımızı izlediyseniz gerçek hayat Arada çok amaçlı bir şey yapacağım dedi. Ben de verdi. Arkadaşlar gitti kürek yaptı.
Sonra da toprak ev yaptık. İyi oldu ama ya.
Bana toprak ev yaptırdı. Kendisi odundan ev yaptı.
Ama ben sana tekrar sonradan dedim. Oğlum ne şanslıyız lan, ne şanslı bir şey. Hem piramit bir de şurada bir tapınak olsun. Oyun diyor. Aha.
Tapınak ne?
Yani şöyle villager'ların yaşadığı neydi ya? Ben de ismini bilmiyorum.
Baltanın kırılmasına az kaldı. 64'lük stok odun toplayacağım.
Sana ışınlanabiliyor mu? Hayır. Bu da yapayalnız köye doğru yürüyen bir hayvan. Ben keşif yapacağım, eve daha gelmeyeceğim. Akşam olunca öyle geleyim. Şey, envanter korumasını açtı mı sen?
Hayır.
Ciddi misin?
Hı, unuttum.
Açsana şimdi.
Bir dakika.
Evet. Çünkü
Evet.
Beni öldük, köyün yanına gidiyorum. Ya da gitmeyeceğim ya.
Şarkı söylüyorum arkadaşlar. Yakında
Ölmeyeceğim ya, yürüyerek geleceğim ya.
Sonra buradan checkpoint al, tamam mı?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, yakında şarkı çıkar.
Sensin güzelim, güzeller güzeli.
Şey şarkı söylemiyor.
Bence çok güzel söylüyor.
Arkadaşlar güzel mi? Yorumlarda güzel diyorsanız.
Arkadaşlar bu TNT'ye gideceğim. Bütün TNT'leri köye yerleştirip patlatacağım.
Öyle bir şey yaparsan ben seni patlatırım. En basit yol değil mi arkadaşlar?
At buldu.
Valla. Ben az önce at buldum, öldürdüm.
Allah.
Ne güzel.
Ben zengin.
Lan köy neredeydi? Ben nerede?
Oğlum zengin fakirde çektiğimiz atlar daha güzeldi. Bu niye böyle çekti?
Köyü bulamıyorum ya Rabbim, ha köyü buldum.
Sensin güzelim.
Arkadaşlar bir sürü iki stek 64'lük odun topladım.
Ne yaptın oğlum sen?
Abi. Odun He, çok az kaldı canım.
Bütün baltayı ona mı harcadın? Bana versene.
Evet. Madenci evinde ben yaşıyorum. Bizim alırsan köylerin yaşayacaksak niye odun kırdık?
Ben kulede yaşayacağım. Bu arada bu köyde yatak var mı ona hiç bakmadım. Ha?
Vardı herhalde.
Herhalde. Herhalde şüpheli.
Herhalde vallahi bilmiyorum. Hiç bakmadım.
Anne. Hiçbir şey buldu. Demir kasmayla çok zor kırılıyor.
Ne buldun?
Öz.
Dur.
Niye kırıyorsun?
Şakalarınız falan değil.
Gel yanıma.
Yiğit. Fırın yapma, buradaki fırını alalım.
Tamam, fırın var mı?
Bu da.
Şimdi bir yatak bulalım.
Bak bu.
Ev yapana kadar maden.
Aldım fırını.
Lan niye alıyorsun?
Dur, şunu da alıyorum.
Tamam al, kendi evimize koyalım, tamam mı?
Bunu da alacağım.
Şu anlık bir yatalım. Yatak yok ya Rabbim.
Bak şu küçük evler de oluyor.
Lan şu havuçları falan toplayalım da. Köylüler nerede?
Ben yaptım.
Lan sandık mı? Oha!
Oğlum var ya, şunu sandık sandım. Diyecektim 3 elmas bir sandıktan çıkıyor muymuş?
Arkadaşlar.
Yiğit hadi yat lan.
Aa, altın parçası. Gerek yok. Kitap alalım.
Ben alacağım altın parçası.
Niye? Altın mı yapacağım? Ne yapacağız?
9 tane bir. Yiğit bu videoyu bitirelim mi? Yavaştan.
Part 2 geliyor.
Evet. Bu videoyu.